Evet beyler yayın. Kaan tamam mıyız?
Tamam. Bakıyorum. Son son yirmi altı megabit.
Kardeşim. Efendim kardeşim. Ben de bir şarj aletini alıp geleyim.
Kanki hemen gel, doldu sayılır.
Tamam. Geliyorum hemen bekle.
<clears throat> Geldin mi Faruk? Tamamdır. <clears throat> Anıl üstün başarıyı açmışsın.
Efendim?
Anıl'da üstün başarı yazısı çıktı şimdi.
Nasıl abi? Nasıl yani?
Üstün başarısı vardı zaten ya.
Nerede abi?
Ha, bende şimdi çıktı. Yeni aldı sandım.
Abi oyunun başında alıyoruz abi o şey.
Benim indirdi bu arada Faruk. Faruk.
Bir dakika abi hemen
Benim çok az kaldı ya üstün başarı olmama.
onları gözümüz kapalı aldık da abi. Ekibim yok. Ona bir. Of. Abi ben ya şu sistemi değişmem lazım. Bu şeyde yayında para var değil mi abi ya yayın?
Efendim?
Yayın işlerinde para var mı abi?
<laughs> İyi para var ya.
Var mı yok mu abi? Dalga geçme.
Yok yok harbiden var. Ama e, sağlam bir kitle ulaşman lazım. Hazırsak başlıyorum.
Bakarız abi.
Kaç kız yoldan. Gelmiş. Anlattık. Kıyafeti değiştirmeyi unuttum. Adamın kıyafetlerini aldım.
Aferin.
Diyoruz beyler, hareket başlıyor. Bootcamp'i yakalım.
Siz abi oturun çayınızı için ben halledip geliyorum yani.
Eyvallah.
<laughs>
Kaç kişi var? Şu an altı kişi.
iki, altı, sekiz kişi abi. Tam sekiz abi. A dört daha geliyor on iki. Yok dört değil. sekiz, on bir kişi var abi.
Al al gel. Gel al. Diyecektim de gitsin. Abi gel, burada silah var. Bak üstte. Ben sana mermi atacağım al.
dört var beyler.
Al abi.
Solda adam var solunda.
Marked a location. Marked a location.
İndirdim.
Lan, sen bayıldın sandım ya.
Bir kişi daha var solda. Ha şeymiş. Bizim adammış. Tamam, arkamızdaymış.
Anıl sen seversin.
I got supplies. I got supplies.
Sevmek nedir abi?
O bende beyler, o bende. Olmaz öyle.
Bırak.
Hadi ortaya.
Botları bırakın da.
Adam var, adam.
Herkes hazırsa ortaya.
Botları bırakın da.
Hadi. Şu hangarda adam var.
Ha içeride adam var, gördüm.
Marked a location.
Ben de gördüm.
Marked a location.
Çok iyi. Aşiret fişeği var bunlarda. Ay çok severim. Kas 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 kas. Öbür adam da nasıl? Ana bina çatıda beyler.
Bir bomba sallıyorum.
Anıl dalak mı?
Hep beraber.
Hadi dur geldim.
Adamlar atladı.
Vay şeref.
Mermi ver bana, mermi lazım.
Hepsini aldım abi.
Adamsın.
Temiz. Dört leş.
Birini ben baymıştım yukarıda.
Abi adam bakıyor şuradan. Adam bakıyor şuradan.
Uuu. Abi kafaya koydum da piç.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Kaskı uçtu demek ki. Abi çok güzel vurdum ya. Dürbünüm yok. Hadi hadi abi.
Bende de yok vallahi.
Orada adam var.
O zaman basıyoruz abi. Yürüyün.
Bir dakika abi. Bir can basayım hemen atlıyorum hemen. Bir kişi abi ben gördüm. Şurada bak.
Enemies ahead.
Tamam.
Hadi.
Enemies ahead.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bana sıkıyor. Ben oyalıyorum abi tepede.
Abi dört kişi.
Çıkar hadi kafanı. Hop hop hop, bir yerde daha var abi.
Allah cezanı, adam bizi bekliyormuş şerefsiz.
Dört numara, orada da adam var, dikkat et.
Sağdan geliyor.
Binadaki adamı indirdiniz mi abi?
Yok abi.
O binadakini aldım.
Abi bir tane daha var. Nerede o ya? Anıl.
Aldım aldım. İki adam aldım ben buradan. Ben buradan.
Tamam.
İçeridekini aldım.
Ayak sesi var. Ayak sesi var.
Dışarıda aldım.
Ayak sesi var.
Tamam.
Arkada abi adam, bir tane daha var.
Tamam. Üst katta.
Nerede abi?
Çok iyi.
Salak oldum.
Çok iyisiniz be.
Odaklanamıyorum bir türlü anasını satayım.
Abi hepsini aldım ben. Daha neyin odaklanayım?
Ana binada, ana binada.
Bas bas bas. Hiç zaman kaybetmeyelim.
Aşağı indi.
Gördüm içeride.
Alt katta mı üst katta mı?
Üste.
Alt katta abi.
Alta mı geçti?
Benim girdiğim yerde.
Altta altta.
En alt kat.
İndirdim onu.
Çok iyisin.
Bomba geliyor. Biraz geç oldu ama.
Yürü. Bomba attılar. Ha siz mi?
Bak.
Arkadalar, arkadalar, arkaya doğru gelin. Vurdun mu onu? Tamam.
O tamam. Oh. Abi heyecana gel, heyecana. Beyler karşıda dört kişilik araç var. Bootcamp temiz. Hiç oyalanmayalım, gidelim abi. Gelin.
Tamam.
Marked a location. Marked a location.
Hmm.
Yapma kızım yapma.
Abi ben lazer bulamadım ya. O yanına avradım.
Kasıyor.
Dur lan dur.
Paradise'tan gelinen olur mu? Bu inse mi?
Ha geldiler geldiler geldiler.
Enemies ahead.
Motorla geldiler abi.
Tamam abi, tamam, sıkıntı yok.
Şuradalar.
Gördüm.
Enemies ahead.
Ateş etmeyin abi.
Cover'da da değiliz daha, çok kötü.
Gördüm adamı.
Yat abi.
Alabilirim.
Al abi o zaman. Ben sağdan
Sıfır
Enemies ahead.
açılıyorum.
abi canım. Vallahi da sıfır. Ben içeri girdim abi. Hangardan yaklaşıyorum.
Ben. Orhan kesiyor, kesiyor.
Kusura bakmayın abi, ateş ettim ama alma şans.
Büyük ihtimal kesiyor. Büyük ihtimal. Elinde kar falan var.
Geldim.
Ben seni takip ediyorum iki numara. Gel basalım burada.
Beni de aldı. Diğer tarafta. Anıl dikkat, geliyor, içeriye girdi. Önüne çıkacak. Alın abi onu. Adamsın.
Yapma be.
Bu tarafta içeri girdi tekrar.
Yapma be.
Kaan al onu. Hadi be.
Yapma be.
Oo, nasıl görmedik onu ya.
Yapma be. Yapma.
Abi çok kötü oldu ya. Bunu nasıl görmedik ya. Neyse, güzel maçtı. Hemen tekrar başlayalım abi. Kaan geldi mi? Evet arkadaşlar, bu arada yayını takip eden, kanalı takip eden herkesin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Nice bayramları inşallah sevdiklerinizle. Allah kestiğiniz kurbanları kabul etsin.
Bir dakika arkadaşlar. Fatima ne oldu?
Bir kişi önümüzde. Üç kişi, beş, altı. Altı, dört daha, on. On kişi. On kişi atladı abi. Ya alsan. Ay. Ay senin ben kasmana. Ya,
Allah cezanı versin ya.
ya bu çok kasıyor ya.
Neydi böyle ya?
Ya böyle bir şey olamaz arkadaş ya. Ya böyle, of.
Çok kasıyor abi.
Abi kasmadan oynayamadım valla.
Aşırı kastı. Bende de çok kastı. Abi
<laughs> Allah'ım ya.
Ben bir iki dakika şey açayım mı? Jeep. O suyu açayım mı? İki dakika bekleyin, kapatıp giriyorum.
P U B G'ye kızmayayım mı babacığım? Kızmayayım mı P U B G'ye? Tamam. Hayır. Tamam. Tamam. Kaan.